Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bu oyunda bir challenge yapacağız. Ben AUG'la AKM silahını kullanacağım. Arkadaşım da
M24 ve Thompson'la oynayacağım. Bu silahları çarktan çekerek seçtik. Şimdi Erencil haritasında oynuyoruz. Yeni sezon geldi zaten.
evet. Nereye atlayacağız bu arada?
Ben işaretledim, beni takip et. Zaten takip ediyorsun.
Evet. Bu arada ben bu oyunu çok iyi oynayamıyorum. En baştan söyleyeyim ben.
Daha yeni başladı. Ben de onu alıştırmaya çalışıyorum.
Evet.
Zaten açıklamalara birbirimizin YouTube kanalını koyacağız. İsimlerini.
Açıklamanın linkini koyarım ben. Arkadaşımın.
Ben bir süreden beri oynuyorum. 6 ay civarı oldu. Şu an 57 seviyeyim. Buraksa yeni başladı. O da başlamasına rağmen gayet iyi oynuyor.
Teşekkürler.
Bildirim gelmese çok iyi olacak da.
Durdurdum ben.
Ben durdurmadım ama.
Evet bak her yeri lootlayalım burada çünkü adamlar çok fena oynuyor. Nereye atladık?
Şu an tabii ki başlangıçta başladığımız için şu an sadece bulduğumuz silahlar yapacağız.
Az silah var. Evet.
Bir dakika. Adam var.
Almıyor. Al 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 hepsini hepsini hepsini. Nereden geliyor? Şuradan.
Bak evin içinde var bir tane. Bekle, orada var birisi. İki kişi daha var. Bekle dakika. Burada burada burada.
Evet orada gördüm. Öldün mü?
Hayır, yanındayım.
Ya.
Vazgeçebiliriz.
Olsun bir şey olmaz.
Şimdi sakin bir yere gidip lootlanalım.
Zaten bir daha da olur. Şey, nereye atladım biliyor musun?
Atlanacak çok da sakin bir yer yok ama. Şuraya atlayabiliriz ya. En azından lootlanmak için. Bak işaret attım.
Bence buraya atlayalım.
Orası çok tehlikeli. Benim işaretlediğim yere doğru atlıyoruz.
Nereye işaretledim? O ha, tamam. Uzakmış ama.
Yetişiriz. Oraya ben işaretlemedim. Ben bir numara.
Ha, o zaman
Burada biraz lootlanacağız ve hedefimiz olan silahlara ulaşıp challenge'ımıza başlayacağız. Adam olabilir, dikkat et.
Şu an zaten elimde UMP var. Onun mermilerini bırakmak yerine Thompson'la değişeceğim.
Birisi mi var? Bana mı öyle geliyor?
Şu an ben varım da başkası var mı bilmiyorum.
Canım gitti ya. Ha sen var mısın?
M24 de bulmam gerekecek. Olmadı dükkan jetonlarını toplayıp marketten alacağım. Şuradan bir düdüğümüzü de çağıralım. Ücretsiz bir şeyler verecek. Senin Augun burada Burak.
Neyi?
Augun burada.
Nerede?
Gel. Attım.
Silah elime aldım da bırakacağım zaten.
Tam Aug'la değiştir gel.
Geliyorum.
Senin şeyin burada ya. Challenge'ın bu silah ya. Buraya koydum. Mermileriyle birlikte orada.
Çok fazla yok ya.
Evet, ben de Thompson'ı buldum şu an. Gel, burada da mermi var.
Kanka biraz daha var mı?
Var.
Penguen.
Dükkan jetonumuz yok ki. Bak işaretledim. Şurada var.
0 liraya var.
İşaretlediğim yerden alabilirsin.
Tamam. Şu silahı bir bırakayım da ben.
Şu an onu bırakmana gerek yok. O kalabilir. Ama onun mermilerini bana ver. Ben o silah mermilerini kullanıyorum. Nereye bıraktın?
Silah mı?
Mermileri lazım bana. Ben bir tanesini buldum silahımın. Bir de M24 bulmam gerek.
Silahı buraya bıraktım da.
Mermilerini.
Mermileri şunlar atıyorum. Attım.
Tamamdır, eyvallah.
Güzel.
Senden daha bir şey satın almıyoruz.
Tamam, şu an birinci silahımızı tamamladık. İkincisi benimki AKM.
Benimki de M24.
Allah sıktım yanlışlıkla.
Onu bulmam biraz zor olacak. Gel, burada 556 var. Ben sana tüm 556'larımı atayım. Artık Thompson'ı bulduğuma göre sana mermilerini verebilirim. Yanıma gel. Buradayım. Camdan atla.
Geldim yerine. Sağ ol.
Dur şunun içinde de mermiler var. Onları da atayım.
Pardon.
Hepsini al mermi.
Kesinlikle isteyerek yapmadım.
Mermilerin hepsini al ki şey. Daha sonra lazım olacak. Bu arada otomatik toplamayı da kapatayım. Ben kapatmayı unuttum.
Ben de kapalı zaten. Her şeyi toplamasın diye.
Şu an sesler uzaktan geliyor.
Sıkıntı yok.
Bu arada silah dışında sağlık malzemeleri serbest.
Yani onlar bir zahmet şey olsun yani. Serbest olsun. O kadar da değil herhalde yani.
M24'ü bulmak
O kadar pro değiliz.
zor olacak. Adamların olduğu tarafa bir gidebiliriz bence. Bakalım sen ne vereceksin bize.
Şu an 5 dükkan jetonum var. Biraz sağlık ve enerji aldım. Burak beni takip et. Adamların olduğu tarafa doğru gidebiliriz. Şu an uzaktan çatışıyorlar. Gördüm adamı. Şurada.
Gördün mü?
Evet. Bayağı uzak.
Bekle geliyorum.
Oradan sprey atabilir miyiz?
Bir enerji içeceği için mi?
Bekle, bir daha var. Yavaş gel. Hatta 3 kişiler Burak.
Nerede ya? Benim adam şurada. Şu mu? Acaba? Şurada birisini gördüm ama.
Bekle bak. Şuradalar.
Değilmiş.
Ben yavaş yavaş ilerleyeceğim.
Ha, oradalar.
Ses vermeden ilerlersek halledebiliriz. Çok kötü bir sprey olduğunu kabul ediyorum. Birini baymışlar, onun killini çekeceğim. Başka ağaca geç.
Başka neresi var?
Tamamdır. Takımın kökünü bitirdim ama 2 kişi daha var.
Aa, bir kişi daha var şurada.
2. Mermimiz çok hızlı gidiyor ya.
Benimki. Vuramıyorum ki adamı.
Şimdi onlar lootlarından gereken mermileri falan çözebiliriz. Arkada biri daha var. Senin AKM de burada Burak, gel. Bak burada senin AKM'n var.
Tamam.
Onu alabilirsin.
Eyvallah.
Benim de biraz 0.45 bulmam lazım. Mini 14 var. Burada da 5.56 var. Orada 5.56'larını da çözebiliriz.
Bu şu an ya.
Bot var. Sakin.
Hop hop hop, birisi geliyor, birisi geliyor.
Bot.
Şunu bir alayım.
Bot geldi. <coughs> Vallahi benim mermim de bitti bitecek. Şu an acil mermi çözmem lazım. Burak, o sandıkta mermi var mıydı?
Hı?
Mermi var mıydı? Benim mermim bitti.
Bilmiyorum ki, bakmadım hiç.
20 mermim kaldı şu an.
Bu ne ya? Phantom.
Planör.
Uçabiliyor mu bari?
Evet de şu an bence uçma, o riskli biraz. Bu arada burada 556 var. Buradan al. Yeterli sayıda yok çünkü sende. Gel buradaki 556'ları al bırak. Ben de botun lootuna bakacağım. Onların lootları daha iyi oldu.
Sonunda uçalım, tamam mı?
Hayır, o riskli.
Niye?
Havadayken bir anda vurabilirler, o yüzden risk almaya değmez.
Nerede? Göremedim.
Oradaki lootlar da bak şurada. 556'larını çöz çünkü sana lazım olacak. <clears throat>
7.62 de lazım olacak.
Burada da 556 var bu arada. Artık M24 bulmam lazım. Gerçi şunu almama gerek yok. İşin kötüsü Thompson'a dürbün takamıyoruz. <clears throat>
Bu da mı uçuyor? Kartopu uçtu.
O uçmuyor.
Sana atacağım hemen.
Nereye gidiyorsun sen? Gel de lootlanalım.
Sana kartopu atacağım.
Oğlum gel buradan 556'ları çöz.
Ben geldim işte.
Ben ilk defa biliyorum bunu.
Penguenimi çalma. Penguenimi çalma. Çıkamıyorum buradan da.
Şimdi nereye gideceğiz? Benim bir mermim yok. Şu an
Aa, ne oluyor, bu gidiyor.
senin kaç dükkan jetonun var Burak? Sende yok.
Nereye gidiyor ben kontrol etmiyorum.
Ben ediyorum çünkü.
Arkadan mı elliyor?
Bunda da dürbün yok.
Arabamı verir misin?
Şu an lootlanacak bir yerlere gitmemiz lazım. Köprü tarafına doğru gidelim şu anlık da. Şuranın bir lootlarına bakayım ben. Olmadı dükkan jetonuyla çözeceğim işi.
<clears throat> Polis yeleği.
Sende mermi var mı baksana. 0.45 lazım.
Yok. <clears throat>
Şu an 5 dükkan jetonum var. Bir mermi çözeceğim. Versene ben süreyim.
Hı?
Ben süreyim.
Niye?
Öyle.
İşaretle ben gideceğim yere giderim.
Tamam. Bekle bakayım.
<clears throat>
Abi şu an Pochinki'ye rush'a gidelim diyeceğim, olmayacak. <clears throat> Mermim yok. Burada bir dursana. Yine 0.45 çözmeye çalışacağım. Ya da M24. Çünkü sayı gerçekten bayağı düştü. Sende dükkan jetonu var mı?
Ben de yok.
Yine bulamadım. M24 35 TL. Ama 4 liramız var.
Ben AKM'yi seviyorum ya. Evet, nereye gidiyoruz dostum? Ha, işaretimiz.
Hı hı. O tarafta oğlum nereye gidiyorsun? Denize düşeceğiz.
Merak etme, ben gidiyorum. Hızlı gidiyoruz. Aa, motor.
Artık orada bir motor yok. Şu an sağ tarafa bir girelim. Bana bir salsana arabayı. Tamam, burayı lootlayabiliriz. Burada tüm fightlar bitmiş şu an.
Her şeyi sömürmüşler ama.
Sen mi aldın her şeyi? Şu an planör geçiyor.
Yukarıda vuruyorum.
Bekle dur. Nerede? 10 tane milyon 4 çıktı karşıma.
Neredesin?
Buradayım.
Ha. Buraya iniyorlar bence.
Bakacağım da biraz sorun olabilir.
Yok gidiyorlar.
Neredeler?
Bilmiyorum.
Ya, acil M24'la bulmam lazım benim.
M24.
Evet. Yoksa challenge'ın bir anlamı kalmayacak. Zaten loot'u bulana kadar oyun bitti yani. Şu an 30 kişi var.
Manşet. <clears throat> Sağlık çantası mı?
Ha. Biri girdi bölgeye.
Orada gördüm. Bana vurmaya çalışıyorlar az önce.
Araba da geliyor. Üst kata gel. Üst kata gel şu an.
Üst kat nerede?
Yanıma gel.
Buradayım. Aa, ne? Adam burada.
Gördüm.
Yukarı geliyor. Gelmiyor. Dur. Nasıl?
Oha. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyle bir challenge denedik.
Nasıl?
Yapamadık.
Vallahi nasıl öldüğümüzü anlamadık da.
Ama yapabildiğimiz kadar yaptık işte. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.
Yani 5 kill aslında iyi değil.
Like atmayı unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Eğer 10 like gelirse ki part 2'sini çekeceğim ben. Allah'a emanet, görüşürüz.